Arkadaşlar merhaba. Bugün e, günlerden on Ocak ve biz finallere gidiyoruz. Finallere bugün öğretim yöntemleri finalimiz var. Şu an yurttayım. Sınav on beş dakika falan var ve biz hala çıkmadık. Şimdi
Arkadaşlar biz sınavdan çıktık şu an. Ee, sınav nasıldı? Sayın Süheyda İlmen.
Çalışmadığıma hiç pişman değilim.
arkadaşlar şu anda ders çalışma ortamımızı romantize etmek için hepimiz mumlarımızı yaktık. Ve bir arkadaşımız telefonunu şöyle feda etti. Tavana bantladık ve bize hızlı çekim yapıyor şu an.
Tam eşli o zaman.
Bugün seçmeli dersimizin vize finaline gideceğiz.
Selam.
Hazırlandık bu şekilde.
Evet. Çalışacak bir ders değildi. O yüzden pek bakamadık.
Dersin adı bu arada Adab-ı Muaşeret dersi. Bayağı röportajdır, ödevdir yaptık. Şimdi artık finaline girip kurtulmak istiyoruz bu dersten.
Aynen. Aynen. Çok yoğundu. O yüzden bütün derslere gittik yani.
Aynen.
Andığımızı düşünüyoruz. İnşallah yaparız.
Bugün de kombinler bu şekilde.
Final haftasında çantanızda ne olmalı? Kartlık, e, dudak ikilim, şu Nivea'nın şeyini ve bu vazelini kullanıyorum. Dudak vazelini. Bunların ikisi gerçekten çok iyi nemlendirme açısından. E, bir tane mini AirPods'umu koyuyorum. Bir tane de ayna koyuyorum. Ve zaten çantamız doluyor arkadaşlar. Bu şekilde. İşte.
Arkadaşlar sınava geç kalıyoruz. Çalıştın mı? Evet, çalışmış arkadaşlar kombin anlamında.
Evet. Kombinime çok özen.
Kombin yapmış. Sınıftayız şu an.
Finallerin yarısını atlattığımız için e, okey oynamaya gideceğiz. Arkadaşlar şimdi şöyle gazel çıkarttık.
Ya bunları ezberleyeceğiz mal gibi ya.
Eski Türk Edebiyat dersi için bunlardan sorumluyuz. Arkadaşlar şimdi çok güzel bir kafeye geldik. E, Cafe and Study diye geçiyor. Ve çok güzel kitaplar var. Ahmet Ümit'in kitabı. Ve böyle mini kitap boyutunda tam al oku yani.
You know just what you do, you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hit me back like nothing happened at all.
Arkadaşlar şu anda kampüsteyiz. Ve yılın ilk karı yağıyor buraya. Sakarya'da serdim ama üstümde beyazlıklar var, görüyor musunuz bilmiyorum. Çok güzel. Günaydın. Sınavdan önce ezberlememiz gereken gazelleri ezberliyoruz. Arkadaşlar sınavdan çıktım. Sınav güzel geçti. Kağıtlar bizde kalıyormuş. Ve hava da çok güzel.
Arkadaşlar günaydın. Bugün son final. Son finalimize gideceğiz. Ve saat sekiz.
Kombinimiz böyle. Duruşuna kadar, gözlerine kadar.
Arkadaşlar günaydın. Bugün son
Son finalimiz.
son finalimize gidiyoruz.
Çocuk edebiyatı halimize bakın. Halime bak.
Nerede ilk günkü halimiz, nerede şimdiki halimiz? Hatta şu an yani yüzümüzü yıkayıp çıktık direkt.
Kemancı. Aynen bir şey sorun nemlendirici o kadar.
Ve serum.
Aynen. Hiç umurumuzda değil. Bizim koşa koşa yurda gelmemiz gerekiyor.
Çünkü hemen çamaşır atmamız gerekiyor. Gerçekten bugün çok yoğun. Öyle çekelim.
Neyse canım.
Finaller bitti. Finallerim bitti. Hepsi de şu an e, iyi geçti. Arkadaşlar selam. Finallerim tam olarak bitti. Ee, ben yurda geldim. Çamaşırlarımı attım. Şimdi odaya çıkacağım. Finaller genel olarak iyi geçti. Zaten çekmeye çalıştım. Böyle ders ağırlıklı bir video olmadı farkındayım ama zaten birazcık da onun için çektim. Günlük hayat koşuşturması için. Her neyse şimdi odaya gidiyorum.